Sezai bağlayarak yorgun kanatlarına bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını derbeder koşup geldi dayan tahtına. Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana koşup geldim. İliştir beni memnun bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım. Ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler çığlığının atar zamarlarından. Hangi yıldızdır bilmem gözlerin. Kayardı üzerime Rüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ıstırap vadileri. Silik renkleriyle adımlarıma çözülmeyi yüz tutan bir mazi mühürlenir. Hayalin bittiği menfeze doğru alaca biraz koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Uslanmaz bir yürek taşıdığıma dair yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda. Oysa Rüveyda baştan başa ben Kevser akan gül kokan bir kalbin filiziyim Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden Bir anlatsam nasıl utandığımı Bir doğrulsam eğildiğim yerlerden ağrıtan tan yerin ülferleri Alaca biraz kusar içimde Ezer toynaklarıyla anılarımı Sular köpürmemeliydi Rüveyda Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret selvilerinin ben zehire alışkınım, şerbet edeyim, Rüyalar nefret eder avarı duruşumdan. Kabuslar çeker ancak derdim yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber. Ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş. Yargılamak için zeval kayıtlarını inkılap bekliyorum. Hangi umut çiçeğidir bilmem ellerin. Uzanır da gönlüme Rüveyda. Derinden bir ok saplanır bağrıma. Beynimi çağıran bir sese doğru. Alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Varlığın cinayettir memleketimde işlenen. Akıtır kanını en asil pehlivanların. Yokluğun sükunettir, kuşatır evrenim. Varlığın ve yokluğun ölümüdür baharın. Artık eskisi gibi bakamıyorsun. Göklerinde bir belki sotururdu Rüveyda. Binlerce gök olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kâkülün bulutlara. Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressamı vurur bilmem enzamın. Sarar da benliğimi, ben beni tanımam kaldırımlarda Kafesleri yutan kafese doğru Alaca biraz koşar içimde Zamansız, mekansız, nefese doğru Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına Duydun mu orkideye dua eden birini Bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda Bu yapmacık bebekler Göz Yaşı akıtırken gülenler yok mu Beni kahrediyor geceler Boyun, Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün. Soluk bir dünyanın mezarlarına, Gömerek gurbetini, Kapalı karanlığa yesip kapılarını, Meydan okuyuşun çağın ordularına, Bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte, hevese doğru, Alaca biraz koşar içimde, Zamansız, mekansız, nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin Yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda, Amansız bir ütopya üfleyen pencereler Lif lif yoluyorduram seyyahı bedenimi Önümde haksızlığın hesaba çekildiği Hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer Arkamda kare kare ömrümü belirleyen Hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler Söyle Nasıl aşarım pişmanlık dağlarını? Yeniden bir nil olup taşar mıyım çölleri? Kim giydirir başıma tacını nihayetim? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. Rüveyda. Seziyorum. Tahammülüm kalmadı. Ama dur. Boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne barınak vardı Küflenen, çürüyen çığlıklarımı. At vuruldu, içim paramparça rüveyda. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de çiğnetemem kimseye gururumu. İstenmediğim yeri sessizce terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu. Mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim.